Eyüp'ümün gezdi dağlar meşeli. Eyüp'ümün gezdi dağlar meşeli. Elleri kolları Irak'ta konyak şişeli. Elleri kolları Irak'ta konyak şişeli.
Şarjı bitti değil mi? Bak buna.
Üç yıl oldu şu dağlara düşeli. Eyüp'üm, Eyüp'üm algın, Eyüp'üm. Düşmanların alına da geldin Eyüp'üm. Haydi ben. Dodurganın beş köşelidir taşları. Dodurganın beş köşelidir taşları. Karar da vermiş kızanların kaşları. Karar da vermiş zeybeklerin kaşları. Eyüp Efem, zeybeklerin başları. Eyüp'üm, Eyüp'üm algın, Eyüp'üm. Düşmanların alına da geldin Eyüp'üm. Eyüp'üm, Eyüp'üm algın, Eyüp'üm. Düşmanların alına da geldin Eyüp'üm.
Bravo. Ağzına sağlık kardeşim.
Ey efendim benim ya.
Kardeşim ağzına sağlık ya.
Nerede onun kabı?
Emre.